Soğan kokuyor. Hmm. Soğan kokuyor. Bu osuruk kokuyor. Bu güzel. Bunu aldım. Hmm. Kalsın. Bu osuruk kokuyor. Kim olduğumu biliyor musun be?
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
<laughs> Evet. <laughs> Tezgah.
Aşağı.
Yeter.
Ya. Jetlag.
Ha.
<clears throat> Ay askısı seni seviyor. Bu hala burada ne dikiliği ya?
Tamam lan. Gidiyoruz işte.
Yere lan. Hasretme lan.
Volkan'la bir mevzu bahis hakkında konuşacaktım. Ailevi de. Neyse.
Mevzu bahis.
Aa, vay kerata vay. Haylaz demek.
Yani ilk derse hep geç kalıyor, ödevlerini yapmıyor. Bunları konuşmak istedim.
Ee, vay kerata vay.
Ha geyik muhabbetine mi çeviriyorsun burayı? Ne diyorsun lan sen? Benimle geyik mi çeviriyorsun? İnsan teskin edici bir laflar da söyler. Polise...
E bilmemişler demek ki abi, ne bileyim.
Hayda. <coughs> Pardon.
O ne be?
Ay kıyamam. Dün bütün gün sen bizi beklemişsin ya. E bu
Ben kendim tekrar memnun oldum. Ben... E...
Seviye bak.
<laughs>
Azmayacağım. Bu Dilber Hanım. <laughs>